Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead!
Adam var.
Yanımda ayak izi var. Benim olduğum evde. Benim olduğum evde üst katta.
Adam tepede tepede.
Silahım yok. Aşağı atladı galiba. İmdat, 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 imdat.
Tamam.
Acil gelin.
Tamam.
Önümüzde de adamlar var.
Çok acil. Bitirecek yoksa beni.
Önümde iki kişi var.
Oğlum nerede söylesene.
Adam burada.
Düşman görüldü.
Kanka benim binanın arka tarafında.
Aa, karşı binada da adamlar varmış.
Silah bulamadım daha ya.
Bir de o adamda var alın onu.
Adam iki kişi daha var burada. Üç kişiler ha. Gördüğüm üç kişi var. Biri karşı yolda. Araç araç geldi.
Nerede, nerede, nerede?
Enemies ahead!
Kasmıyorsunuz.
Arkada araba çalışıyor sanıyorum hocam. Diğer araba kaçmış meğersem. Bakmadım bile. Burada burada yolun karşısında bak şurada.
Düşman görüldü.
Dön dön. Tek kişi zaten ya.
Çık kanka tepemize.
Location.
Benim yelek yok ya. Yeleği ben alayım.
Enemies ahead.
E, yelek tamamen patlak benim.
Enemies ahead. Marked a location. Marked a location.
Kasıyor.
Okay.
Adamlar burada burada dur dur dur. Alttan da sıkıyorlar. Alttan da sıkıyorlar. Çıkın buradan. Basın, üstten basın. Gel gel gel.
Arabaya bin. Arabaya bin direkt.
Hocam temizleriz.
Arada kaldık, arabaya bin.
Gel gel arabayı boş verin şimdi.
Enemies ahead.
Kaçarsak adamlar zaten bayılmış.
Yani kaçma sadece ara- üstüne süreceğiz.
Okay.
Araba patlayacak, benzin yok.
Okay.
Neyse şurada duruyorum.
Okay.
Yatmışlar ha, dikkat edin. Geliyorlar. Hocam alttan girin alttan. Temizleyelim.
Kaçıyor şurada.
Enemies ahead.
Düşman görüldü.
Hocam alta doğru kaçtı biri. Gelin bu taraftan. Çıkartmayalım onu. Minarenin üstünde vurdum, ölmedi.
Enemies ahead.
Bir tanesi önümüze çıkabilir hocam. Mantara falan mı girdi acaba? Aa, arkada adam, arkada.
Düşman görüldü.
Hocam şu temiz değil mi oralar?
Hayır.
Hayır hayır, arkamız temiz değil mi?
Enemies ahead.
Evin üst katına bak, üst katına bak, çatına bak.
Enemies ahead.
Düşman görüldü.
Vurun şunu, vurun önümüzdeki kulübede. Düştü mü o? Sisliyorum. Sisledim hocayı, siz restleyin orada.
Enerji var mı ya? Bana da bir enerji atarsın.
Atarız da önce şurayı temizlememiz lazım. Tepeye çıktı.
O kutulara bakmaya.
Okay.
Oraya bakarız. Altta kalıyor onlar. Bu arkadan vurursa sıkıntı çatışma anında. Geliyor.
Okay.
Tamam, öldü. Dur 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 dur. Adamlar altta. Sisiniz varsa atmamız lazım.
Enemies ahead.
Düşman görüldü.
Vurdum, ölmedi body. Ulan tam kalkacak zamanı geldi, gördü. Kafasına sıkmıştım.
Onu kaçırmayın bak. Şu ağacın içinde adam var.
Düşman görüldü.
Bak çıkıyor şimdi. Onu mu vurdunuz? O mu öldü hocam?
Marked a location.
Tamam o gitti. Şuraya girdi adam.
Düşman görüldü.
Bir sağ tarafta.
Marked a location.
Evin etrafını sis, sis atın, sis atın.
Gördükçe işaret atın.
Evin etrafına yaklaşıp saracağız. İki kişiler zaten. Sisiniz varsa atın.
Enemies ahead. Enemies ahead.
O bombayı kim attı? Siz mi attınız bombayı?
No.
Şu dairedeler bak.
Enemies ahead.
Bu daireye pustular bak. Camın yanına pustular, ben gördüm.
Attım bomba, çıkacaklar. Kaçıyorlar. Güzeldi. Tekrar.